Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda yaptığımız işin sonunu bulduk artık. Şimdi size buradan gösteriyorum. Burası giderden gelerekten ve böyle dönüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Böyle boncuk gibi bitirdiğim tarafa doğru devam ediyorum. Bakın. Boyu 100 metre gibi. Görüyorsunuz gidiyorum ve ip gibi arkadaşlar. Fabrikadaki müdürler çok güzel iş yaptım diye de yani söylemesi ayıp ama beğeniyorlar. Ve Junior kulağına küpe olsun yavrum. Görüyorsun bak. Ta nereden gidiyoruz bak. Dahası var bak, boyuna bak. Sen 2 metre kesiyorsun, ben iş yaptım diyorsun bak. Görüyor musun bak. Arkadaşlar, ustalık isteyen bir iş. Her baba yiğidin yiyeceği bir iş değil. Böylece gördüğünüz sonuna geldim. Kalınlık 30 santim. Ve bir de bu taraftan size göstereyim. Bir önceki videodaki gibi bakın. Görüyorsunuz boylu boyunca. Ucu görünmüyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi kalın.